Ama benim görevimi çekme kadar. Beni ilgilendirmez öyle bir iniş kalkış.
Ne tarafta tam Nevzat abi? Ha, Yakacık'ta. Şeyden alışveriş merkezi o praktikerin oradan.
Ama işte. Gerim gerim geriliyor şu an.
Daha yukarı, daha bilir misin biraz yeni çok büyük tepeye bir huzurevi yapıldı. Süper bir şey.
Ha, oralarda mısınız?
Hemen onun altındaki sitedeyim.
Huzur evinin altı.
Sola dönüp Fener tesislerine giden yol üzerinde sağda benim bildiğim huzurevi.
Yok yok orası.
Sen Yakacı orası değil abi.
Yakacık'tan çıktın.
O eski huzurevi.
Eski huzurevi ha.
O hapishane yolundan Yakacı'ya inerken geniş yol açıldı ya.
Hmm.
Hemen sol tarafta tepede tek bir bina var orada zaten.
Hmm.
Onun hemen ilk altındaki site.
Tamam. Çevre yolu bağlantısıyla huzurevi arasında mı kaldın yani? Onun önünden çevre yolu bağlantısı mı geçiyor?
Yok.
Hayır.
Tamam. Neyse çok önemli değil. Nefret ettim o Kartal'dan.
Niye?
İş yerim oradaydı. 17 sene ızdırap sıçtım.
Sen Kartal'daydın. Bir de kal.
Tabii Uğur Mumcu'da da bir dairem vardı. Kaymakamlık mühürledi. Kiracım çalıştırıyormuş diye.
Aa.
İçine sıçtımın. 23 milyara sattım. Çift asansörlü doğalgazlı
Yapma ya.
Ne zaman ama o zamanlar öyleydi orası.
daireyi kurtulayım diye. O zaman dediğin 90 ne 90'ı? 2 2001 2002.
İyi vermişsin abi.
Kurtulayım diye.
2015 milyardı o sene deprem sonrası.
Ha öyle mi? İşte herif de öyle dedi şeyci de.
15 milyardı. İyi vermişsin.
Tamam, tamam. Şeyci öyle dedi çünkü. Abi dedi her fiyata bulunuyor. Dolayısıyla hadi 23 milyar.